Evet arkadaşlar, yine geldik sepet aramamıza. Bekleyin, hemen koyuyorum kameramızı içeriye. Hemen koyuyorum kamerayı içeriye. Evet arkadaşlar, siliyorum. Böyle yaptım. Evet arkadaşlar, siliyorum. Evet arkadaşlar, oturduğumuz yere yine geldik. Bugün geldik. Biliyorum. Şimdi açıyorum bu sepeti. Açıyorum arkadaşlar. Açıyorum, açıyorum. Evet arkadaşlar. Açtım, bindim. Arkadaşlar. Geldim. Geldim arkadaşlar. Elime aldım kamerayı. Kamerayı aldım. Yani telefon telefona kamera diyoruz arkadaşlar. Şu an kapatıyorum. Kapatıyorum sepeti. Evet arkadaşlar. Geldik, kapatıyoruz sepeti. Öyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kapattım. Şu an kameramızı şöyle yerleştiriyoruz. Hemen arkadaşlar yerleştirdik. Böyle ayağa kalkıyoruz.
Ha, nasıl yap ya?
YouTube'a videolar atıyorum. Evet arkadaşlar. Gördünüz ne yaptığımı. Şimdi oturdum, alıyorum. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Like atın. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup like atın. Abone olup like atın. Sağda solda videolar çıkacak. O videoları izlemeyi unutmayın. Hadi bay bay.